Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Yüce Allah'ın huzuruna vardığı gece olan Miraç Kandili'ni fırsat bilen inananlar camilere akın etti.
Sübhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul hâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâul husnâ.
İzzet Paşa Camii'nde düzenlenen kandil özel programıyla camiyi dolduran vatandaşlar okunan Kur'an-ı Kerim'le büyük bir huşu içerisinde dinledi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Programda Mevlid-i Şerifler okundu, söylenen ilahiler gönüllerin pasını sildi.
Anda neler gördü neler dedi gördüm. Ol Habibin anesi bir acep nur. Kim güneş pervanesi berk olup çıktı evimden nagehan.
Suçlarıma kıldın nazar.
Okunan Mevlid-i Şerif ve ilahilerle salavatların ardından İl Müftüsü Peyami Güngör, Miraç Kandili'nin önemini anlattı.
Şu anda İslam alemi mübarek bir geceye daha kavuşmanın sevinci içerisinde bulunmaktadır. Bu mübarek gece vesilesiyle müminler Allah'a olan imanlarını, onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme olan bağlılıklarını, sevgilerini, muhabbetlerini bir kere bir kez daha yenileyecek ve Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın Miraç mucizesini özümüzle, kalbimizle, gönlümüzle, lisanımızla bir kere daha tasdik edeceğiz inşallah.
Güngör'ün bu kutlu geceyi anlatmasının ardından hep birlikte eller semaya açıldı ve camiyi dolduran müminler tek bir ağızdan edilen dualara amin dedi.
Geçmişlerimize rahmet eyle. Hayatta olanlarımıza huzur ve mutluluk bahşeyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle, seyyiatımızı mahveyle, bizleri razı ve hoşnut olduğun kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri yoktan var ettin, gönlümüzü imanınla, ufkumuzu Kur'an'ınla aydınlattın. İşte bu nuru Kur'an ile huzuruna geldik. Bizi, anne ve babamızı, üzerimizde hakkı olanları, bizden dua bekleyenleri bağışla, mahzun eyleme ya Rabbi.